Tamam. Tarihimizdeki gizli kahramanlardan. Sil. İlk Türk kadın romancılarımızdan. Sil. İlk kadın felsefecilerimizden olan, yok böyle de çok düz oldu yani. Cümle böyle başlanmaz, yazıya böyle başlanmaz. Tamam, bu güzel. Kendisi hem ilk kadın çevirmenimiz olup hem de of, bu ne düşük bir cümle oldu yani. Böyle de olmaz ki. Yani yazarlar bu işi sürekli nasıl yapıyorlar bilmem. Yazı yazmak hiç kolay iş değil. Yazdığında kendini ifade edebilmek, üstelik bir de bunu okura beğendirmek hiç ama hiç kolay iş değil. Hele ki bunu 19. yüzyılda bir kadın olarak yapmak neredeyse imkansız. Tabii eğer Fatma Aliye değilseniz. Onu tanımak için biraz geriye, bugünden 160 yıl öncesine gitmeliyiz. 1862 yılının İstanbul'una. O sonbahar ünlü devlet adamı, hukukçu, tarihçi ve yazar Ahmet Cevdet Paşa'nın büyük kızı Fatma Aliye dünyaya gelir. Küçük yaşlardan itibaren öğrenmeye tutkusu vardır Fatma Aliye'nin. Abisi için tutulan özel öğretmenlerden o da ders alır. 13 yaşına kadar felsefeden tarihe, matematikten astronomiye, kimyadan edebiyata pek çok alanda eğitim görür. Ev eğitimine karnı veriliyor olsa neredeyse tüm notları pek iyi gelecektir bu zeki kız çocuğunun. Haremden çok selamlıkta vakit geçirir. Babasının devlet adamlarıyla yaptığı sohbetlere katılır. Gizlice Fransızca öğrenmeye çalıştığını duyan Cevdet Paşa kızına özel bir öğretmen tutar. Babasının tayinleri nedeniyle sık sık seyahat ederler. Hangi çocuk sürekli taşınmaktan hoşlanır ki? Fatma Aliye de o günlerde bundan pek hoşnut olmasa da gelecekte buradan edindiği Şam ve Beyrut izlenimlerinden Muhadarat ve Udi romanları çıkacaktır. Evlendikten sonra 10 yıl boyunca okuma tutkusunu kocasından gizli devam ettirmek zorunda kalır. Nihayet önündeki engeller kalktığında Volont romanını Fransızcadan çevirir. Cevdet Paşa kızının hem dil hem edebiyat yeteneği karşısında büyülenir. Bugünden sonra yazar bir kadının hikayesi başlayacaktır.
Bu imzayı sonraki kitabına da atar yazarımız. Yazarlık yolunda en büyük destekçilerinden Ahmet Mithat'la birlikte bir roman yazarlar. Vedat ve Vefa'nın yaşadıklarını, bakış açılarını kendi ağızlarından anlattıkları bir hikayedir bu. Genç kız Vedat'ın hislerini, hayallerini anlatır Fatma Aliye. Kitabın hayal kısmı onun kaleminden çıkar. Böylece edebiyatımızın ilk çift yazarlı romanı yazılmış olur. Bu romandan sonra ikili uzun süre mektuplaşır ve bu mektuplar daha sonra gazetede yer alır. Kendi ismine nihayet kavuşmasını sağlayan Muhadarat romanı 1892'de Fatma Aliye'nin adıyla yayınlanır. 1892'de yazdığı Nisvan-ı İslam Fransızca ve Almanca'ya çevrilir. Bu bölümde bahsedeceğim neredeyse her şeyin bir ilk olduğunu söylemiş miydim? Chicago Dünya Kadın Kütüphanesi kataloğu onun eserlerine ev sahipliği yapar. Dünya sergilerine davet edilen ilk Türk kadını olur. Aynı zamanda hakkında monografi yazılan ilk kadın yazarımızdır.
Sadece romanlarıyla değil, dönemin en önemli kadın yayın organlarında yer alan 40'ı aşkın makalesiyle de çok sayıda kadının dünyasına konuk olur. Yazılarında tarih, felsefe, hukuk ama en çok da kadın meselesi üzerinde durur. Kadınların toplumdaki yeri, eğitim ve çalışma hakları, evlilik ve ayrılıkta eşitlik hakkında eserler verir.
Böylece o güne kadar yalnızca erkek yazarların bahsettiği kadın sorunlarına değinen ilk kadın yazar olur Fatma Aliye. Doğu ve Batı'nın değerlerini kendince sentezleyerek kadınlara ışık tutmaya çalışır. Romanlarında bireyleşme çabasında olan, çalışan, para kazanan, geleneklerine bağlı ama aynı zamanda modern kadın karakterlere yer verir.
Yoksul bir kızın öğretmen olmak için verdiği mücadeleyi anlattığı Refet, ud çalarak para kazanmaya çalışan Bedia'yı tanıdığımız Udi. Beş kadının mektuplaşmaları üzerinden ilerleyen Hayattan Sahneler. Üç farklı yalıda yaşayan kadın karakterleri anlattığı Enin romanlarıyla kendinden sonra gelecek kadın yazarlar için de yol açmış olur.
Fatma Aliye, Osmanlı Devleti'nin modernleşme sürecinde dönemin en aydın kadınlarından birisidir. Ona göre toplumların ilerlemesi eğitimli kadınlar ve onların yetiştireceği nesillerle mümkündür. Hayatı boyunca da kadınların toplumdaki konumlarını iyileştirmek için çalışmıştır.
Hayata veda edişinden 73 yıl sonra bile ilklerin kadını olmaya devam eder Fatma Aliye. 2009 yılında tedavüle sürülen 50 Türk Lirası banknotlarının arka yüzüne portresi yerleştirilir. Günümüzde hala buna değer görülen ilk ve tek kadındır.